Ne oluyor? Çocuklar bu ne? Çocuklar, çocuklar bu ne? Durun, sakin olun. Feneri tut bakalım. Çocuklar durun, sakin olun. İnşallah gider birazdan. Durun.
Bence biri şaka yapıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün arabada 24 saat çekiyor Burak kuzenleriyle.
Evet arkadaşlar.
Burası erkekler grubu, burası da kızlar grubu. Arkadaşlar hadi arabaya geçelim.
Hadi arkadaşlar.
Hadi koşun.
Bizi korkunç şeyler bekliyor.
Evet arkadaşlar, saat gece 12. Çok korkunç. Nereye gidiyorsunuz? Bekleyin beni.
Korktum ben.
Çocuklar dikkatli olun, arabaya geçin. Hadi bakalım. Arkadaşlar saat çok geç ve orman buraya çok yakın.
Arkadaşlar hemen yukarımız bu arada orman. Çok karanlık gözüküyor buradan da çok korkunç.
Hadi geçin arabaya çabuk, çok soğuk arkadaşlar bu arada hava.
Kar yağıyor şu an bu arada arkadaşlar, böyle görüyoruz.
Evet şu an kamerada tam gözükmüyor ama kar yağıyor. Hadi geçin hepiniz arkaya. Geçin geçin geçin.
Araba açılmıyor.
Evet arkadaşlar arabaya geldik şu an. Neler aldınız erkekler grubu, neler var çantanızda? Kızlar grubu sizde neler var? Çok merak ettim. Kızlar grubu bayağı hazırlıklı gözüküyor.
İlk önce bizden
Kulaklık aldık
Burak siz
başlayalım.
arkadaşlar.
neler aldınız? Bir de siz gösterin.
Yastık aldık.
Yastık çok iyi.
Böyle Fenerbahçeli, böyle civcivli, bir de böyle bir yumuşak adamımız.
Evet çok iyi.
Daha bir sürü var.
Arkadaşlar bu arada erkekler grubu mantıklı düşünmüş. Yastık getirmiş. Kızlar grubu inşallah sizde de vardır.
Tabii ki de yastık ve
O nasıl yastık ya bu?
Süpersiniz kızlar.
battaniye var.
Battaniye almışlar.
Uyku arkadaşımız da var.
Sizde var mı?
Bizim de var uyku arkadaşımız.
Başka neler var kızlar grubu?
Kulaklık.
Arkadaşlar tabii ki de bizden kıskanıp alın. He.
Kıskandınız mı?
Hayır.
Arkadaşlar kulaklık ve tablet getirdik.
Ve tablet.
Hemen bakayım ne?
Arkadaşlar bizim de tabletimiz var.
Tablet almışlar kızlar. Sizin de mi var?
Bizim de böyle bir şapkamız var. Tabletimiz de var. Ve arkadaşlar.
Durun durun. Çocuklar bir sakin olun. Şimdi sıra sıra bakıyorum.
Tablet ne yapalım?
Şimdi kızlar grubu kitap almış. Herhalde uykuları gelmezse gelsin diye.
Benim kitabım vardı, bitti ama.
Ha, kitabım bitti. Peki siz başka ne aldınız? Tablet. Süpersiniz. Başka ne var erkekler grubu?
Başka oyuncaklarımız var. Göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar saat de çok geç.
Dünyanın en uzağa zıplayan topu var bizde.
O erkekler grubu bayağı oyun odaklı düşünmüş.
Araba var. Bir de karanlıkta parlayan süpürgemiz var.
Burak.
Gereksiz şeyler.
Bir de böyle bir
Kızlar grubu daha konforlu gibi.
Arkadaşlar biz erkeklerden korumak için çilek
Hüma yiyecek bile almış. Ya erkekler grubu galiba bu durumda aç kaldınız.
Ben akşamlar yemiyorum. Evet, ben de akşamlar yemiyorum.
Arkadaşlar erkekler grubu yiyip gelmiş herhalde.
Arkadaşlar yalan.
Şu an
Evet.
Bir de benim tişörtüm var.
Yani
Arkadaşlar yerseniz yiyin ama gece yatmadan önce meyve yemek her zaman sağlıklı.
kızlar grubu daha ince düşünmüş diyeyim. Arkadaşlar bu arada camlar hep buğulandı. Hava çok soğuk. Bir yandan yağmur, kar.
Karlı.
Yani bizi zorlu bir gece bekliyor diyebilirim.
Baksanıza arkadaşlar, çizim yapabiliyorum.
Evet.
Bu kalp size gelsin ayrıca. <laughs>
Peki hiçbiriniz fener aldınız mı? Fener yok.
Evet, biz fenerimizi aldık
Asıl gereken.
Bizim fenerimiz <clears throat>
aslında ama fenerimiz nerede? Aa.
Ronaldo'nun.
Feneriniz yok mu yoksa?
Ha buradaymış, buradaymış. Hadi hadi.
Süpersiniz kızlar grubu. Fener de almışlar.
Bizim tablette fenerimiz yok.
Çünkü arkadaşlar birazdan ışıklar kapanabilir her an.
Burak bütün gece oyun mu oynayacaksınız?
Hayır.
Çok zararlı.
Bak balon oynuyor.
Gözleriniz kör olur.
Arkadaşlar kızlar grubu çok biraz detaylı düşünüyor.
Baba elma. Baba ne
Sağlıksal düşünüyorlar.
Bir de arkadaşlar tabletin feneri var ama tabletlerinin şarjı biter.
Ama bizimkinin pili bitmez çünkü pilini daha yeni değiştirdik.
Yo. Bizim tabletinin şarjı da var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada arabadan korkup da inen olursa kaybediyor.
Şarjı kaç? Şarjı kaç?
Bakalım kim daha dayanıklı çıkacak?
Arkadaşlar bir de gece bakalım başımıza belalar gelecek mi?
Evet arkadaşlar biz şu anda ormana çok yakınız.
Arkadaşlar arkamız orman şu an.
Evet arkamız orman.
Kar yağıyor.
Ormandan herhangi bir hayvan da gelebilir. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Arkadaşlar bir de şey, bunlar evden çıkarken tuvaletleri yapmadı, biz yap.
Eymen senin kafanda ne var? Kulakları da oynuyor.
Eymen aslında bunu bana hediye etti. Evet.
Hediye mi etti sana Burak?
Evet. Ben de toplayayım dedim.
Bana da Hande ablam hediye etti bir şeyler.
Çok güzel. Ya çok tatlısınız siz.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bunlar evden çıkarken tuvaletlerini yapmadı, yani çıkabilirler.
Evet bu arada tuvalet ihtiyacına da gece boyu çıkmıyoruz. Bakalım dayanabilecek misiniz?
Ben tuvaletimi her gün tutuyorum ki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Burak dayanıklı bayağı.
Ben de.
Kızlar grubu şu an ne yapacaksınız peki? 24 saatimiz
Arkadaşlar.
Ronaldo'yu döveceğiz.
başladı.
Arkadaşlar Hande ablam da bunu bana hediye etti.
Çok güzel Hüma, çok tatlısınız, çok düşüncelisiniz.
Ronaldo'yu döveceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ayrıca tuvaletlerinizi de bir zahmet tutun. Zaten arabada kalacağımızı biliyorsunuz. Bir zahmet tutun, affedersiniz.
Evet arkadaşlar şu an ışıkları kapattık. Herkes kendi alemine geçti bakalım. Kızlar, evet çok karanlık şu an, ışıkları kapattık.
Arkadaşlar çok karanlık.
Ama araba kilitli.
Uyumak isteyen uyuyabilir, oyun oynamak isteyen oyun oynayabilir. Bakalım herkes böyle bir saat kendi halinde takılacak.
Arkadaşlar saat 1.
Saat 1 arkadaşlar.
Evet saat şu an 1 olmuş arkadaşlar. Herhangi bir durum gelişirse, korkunç şeyler yaşarsak sizinle paylaşacağız mutlaka. Şu an kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir saati daha atlattık.
Evet.
Herkesin keyfi çok yerinde. Burak tablet oynuyor Eymen'le birlikte. Hüma da Hande ile birlikte oynuyor. Olumsuz bir durum yaşamadık. Şu an çok iyiyiz. Bakalım 24 saati güzel bir şekilde doldurabilecek miyiz?
Bir ses mi geliyor?
Evet, bir ses mi geliyor?
Ne diyorsunuz?
Ah ya bir git ya.
Erkekler bir ses geliyor.
Sanki şu kapıdan mı geliyor?
Cidden. Ay ben niye duyuyorsun ya?
Bir ses mi geldi?
Ne oluyor?
Arkadaşlar.
Çocuklar bu ne? Çocuklar! Çocuklar bu ne? Durun, sakin olun, korkmayın. Çocuklar tamam, kapat kapat. Ay gitmiyor da çocuklar.
Arkadaşlar bu ne?
Hande Hande fenerle bak bakalım. Burak sen de.
O ne?
Korkmayın çocuklar, korkmayın.
Kim yapıyor? Kim yapıyor?
Çocuklar korkmayın, durun durun.
Bence şakadır arkadaşlar.
Fenerle. Çocuklar saçları gözüküyor. Bir de kafasını vuruyor.
Arkadaşlar ben bakın buraya.
Şaka olamaz.
Çocuklar durun. Hande fenerle bak. Bak şimdi.
Hiçbir şey yok.
Çocuklar. Hande feneri tut bakalım. Çocuklar durun, sakin olun. İnşallah gider birazdan.
Bence biri şaka yapıyor.
Durun.
Arkadaşlar bacağı yok.
Çocuklar bakın şimdi. Ay inanmıyorum.
Bir de hiç kimse tutmuyor.
Çocuklar ormandan gelmiş olabilir veya birisi bizi korkutuyor da olabilir.
Birisi bizi korkutamaz. Çünkü aşağıda
Bence Ronaldo korku.
Yani bilmiyorum çocuklar ne olduğunu ama ya gerçekten çok korkunçtu yani, saçları falan bir
Arkadaşlar ben
bir şey
değişikti.
şuradan gördüm.
söyleyeceğim.
Şuradan geldi.
Hem bacağı yoktu hem de kimse tutmuyordu.
Şu an gözükmüyor. Ay inşallah.
Bence çıkıp onu arayalım ve sonra eve çıkalım.
Arkadaşlar ben pek korkuyorum.
Bir daha gelirse arayalım. Belki de bizi birisi kışkırtmaya çalışıyor.
Arkadaşlar ben pek korkuyorum.
Burak.
Korkmayan bence şakadır.
Burak sen korktun mu?
Ben de.
Ben yani ya orta.
Burak da biraz korkmuş arkadaşlar. Siz nasılsınız kızlar?
Çok korktuk.
Ay biz çok arkadaşlar.
Tamam.
Cuma bence biz birazcık uyumayı deneyelim.
Bir daha gelirse onu aramaya çıkıyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar ben 9 yaşına kadar hep korku şakaları yaptılar yani. Alıştım buna bence.
Belki de korku şakasıdır. Evet, korku şakası yapabiliyorlar.
Ben hep alıştım.
Bakalım inşallah ormandan gelmemiştir.
Pek korkmadım da.
Arkadaşlar kurt sesleri de geliyor sanki biraz.
Evet arkadaşlar.
Hayvan sesleri geliyor. Ay çocuklar bu iş artık biraz zorlaşmaya başladı ya.
Şu arkada orman mı?
İnşallah gelmez bir daha.
Arkadaşlar ya Hüma biz biraz uyumayı deneyelim.
Ya korkmayın tamam ama sakin olun lütfen.
Camın yanında oluyor.
Çocuklar! Çocuklar sakin. Tekrar geldi. Ay, İnşallah gider çocuklar.
Arkadaşlar bacağı yok.
Burak korkma. Burak. Arkadaşlar hala camda.
Arkadaşlar.
Çocuklar tamam durun, sakin olun,
Arkadaşlar şaka yapmış olabilir.
Lütfen bunu çektiğimizde gitmiş ol.
korkmayın. Bir sayalım ona kadar inşallah gider.
1, 2, 3, 4, 5, 7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım.
Ama ne olur çıkıp arayalım ben onu.
Gitmiş. Arkadaşlar gitmiş ama tekrar gelebilir ve farklı şekilde gelebilir bu sefer bizi korkutamadığını düşünüp. O yüzden şimdi gidip aramaya başlayalım Burak, tamam mı?
Korkmuyorum. Tamam.
Tamam hadi çocuklar. Burak sen de in arabadan, hadi Burak.
Şuradan mı?
Hemen inelim arkadaşlar.
Hemen inin, hemen hemen. Çabuk çabuk.
El fenerini de yanıma alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yine
Al al.
Hadi hemen çıkalım.
Arkadaşlar şimdi arabadan indik. Bebeği arayacağız. Şuralara baktık ama bir şey göremiyoruz yani. Arabanın altına da bakacağım.
Arkadaşlar bir yandan tıkırtı sesleri devam ediyor.
Evet, tıkırtı sesleri geliyor.
Arkadaşlar buraya gelin, buraya gelin.
Ne oldu? Şurada çalılıklar var. Burak buraya gel.
Şurada yol var arkadaşlar.
Burak korkuyorum. Buraya gel Burak.
Şurada yol var.
Çalılıkların arasına bakacağım. Burada da yok arkadaşlar. Çok korkunç.
Arkadaşlar şurada yol var.
Arkadaşlar o tarafa bakalım.
Erkekler önden. Bir saniye.
Erkekler önden gitsin.
Erkekler önden gidebilir. Kızlar geçin arkaya. Erkekler siz cesursunuz.
Çok korkuyorum.
Hadi bakalım.
Şu an ciddi olabilir mi?
Allah herkese.
Ay, ses geliyor. Ses geliyor arkadaşlar. Çok çok korkmaya başladım. Ne oldu? Ne oldu? Ne var orada? Kaçın! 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 Kaçın çocuklar! Bebek! Kaçın! Çocuklar kaçın, bebek geliyor. Kaçın çocuklar. Çabuk eve gidiyoruz. Çabuk. Koşun koşun koşun. Çocuklar eve. Hande nereye gidiyorsun? Burak! Burak eve hadi bakalım. Burak. Koş koş çocuklar. Apartmana geldik. Durun şimdi biraz sessiz olalım. Arkadaşlar artık biz eve geçiyoruz. Yani bu iş artık çığırından çıktı arkadaşlar. Burak da korkmaya başladı. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.